Selam. Bugün size güzel bir maskeyle geldim. Dermokil'in maskesi ve aynı markaya sahip olan çocuk diş macunu Nehir buna bayılacak, bekliyordu. Bu da muhteşem kokusuyla kalıp sabunu, gül kokulu. Daha kargoda kutuyu açmadan kokusu yayıldı her tarafa. Ben bayıldım. Mis gibi de kokuyor. Bu ikisi Nehir için. Maske benim için. Şimdi maskeyi yapalım birlikte. Şunu da takayım. Şöyle simli bir dokusu var. Sürüyorsunuz. otuz dakika bekledikten sonra da yüzünüzden çıkartacaksınız. Kübra niye alnına yapmadın demeyin, geliyor. Çok tatlı rengi. Bakar mısınız? Ben bayıldım. Hayır, rengarenk, simli falan. Ben genelde maskeleri gözümün çevresinde çok yapmıyorum. Dikkat ediyorum ona. Siz de ona dikkat ederseniz sevinirim. Pek hoşlanmıyorum. Gözler hassas çünkü. Şuraya da sürelim. Evet. otuz dakika sonra geliyorum. Birlikte soyalım, tamam mı?